Maddenin Halleri iki sergisi, geçen yıl başladığımız Maddenin Halleri serisinin ikinci sergisi oluyor. Ee, Maddenin Halleri birde ilk sergimizde daha çok malzeme, e, aynı malzemeleri kullanan sanatçıların bir araya, sanatçı ve tasarımcıların bir araya getirilmesi, aynı malzemenin farklı disiplinlere verdiği ilham, e, bu malzemelerle yaratılabilecek yeni fikirler üzerine odaklanmıştık. Birinci seri böyle doğdu, böyle ilerledi. İkincisinde ise bu sergimizde bizim özellikle fokuslandığımız nokta yine malzemelerdi. Ancak bu sefer aynı malzemeleri kullanan isimleri bir araya getirmedik. Burada farklı malzemeleri kullanan, tamamen farklı disiplinlerde olan kişileri, sanatçı ve tasarımcıları eşleştirdik. Bir moda tasarımcısının bir cam sanatçısıyla eşleştiğini sergide görebiliyoruz. Bir mimarın bir fotoğraf sanatçısıyla birlikte çalıştığı ve üretim yaptığı eserlerimiz de var sergimizde. Çok farklı sesler, çok farklı tınılar sergi mekanına girildiğinde de hissedilebiliyor. Bizim yakalamak istediğimiz, burada bu çalışmada Maddenin Halleri ikide yakalamak istediğimiz bu kadar farklı sesten ortak bir dil çıkartabilmek, ortak bir ahenk yaratabilmekti. Burada e, kriterlerimizde malzeme dedik, farklı disiplinler dedik, farklı üretimler dedik. E, en önemli noktalardan biri de karakterler oldu aslında. Bir şekilde karakterleri de aslında biz bir araya getiriyorduk. Bu yüzden çok e, dikkatli seçimler, dikkatli isim birleştirmeleri yapmamız gereken bir süreç oldu bizim ama hem sanatçılarımız hem tasarımcılarımız çok e, keyifli bir şekilde çalıştılar. Pek çoğu dost oldu, yeni projeler üretmeye devam ediyorlar. Aslında bir şekilde ortak çalışmayı, bu deneysel süreci, bir arada iş üretip üretememe, birlikte fikir yaratıp yaratamama sorularıyla da biz karşı karşıyaydık sergi sürecinde ve ortaya ne çıkacağını kesinlikle son ana kadar bilmiyorduk. Hani bizim için de bir oyundu aslında. Bu da Armaggan'ın bir galeriden öte bir proje alanı, bir üretim alanı gibi davranmak misyonuyla örtüşen bir süreçti. Sergimiz yirmi yedi Mart'a kadar devam edecek. Herkesi bekleriz.